Bugün sizlerle birlikte yerde lav var oynayacağız. Uzun süre video atmıyordum zaten. Şimdi attığım iyi oldu. Neyse hemen başlayalım. Galiba sadece merdiven çıkacağız. Derken atlamalı bir yer, yani zıplamalı bir yerde varmış. Ama bu da merdiven sayılır. Çünkü o da merdiven. Şu bacağa çıkıp, şu bacağa çıkıp hemen parkuru bitirelim. Yani parkur değişiyor da pek de parkura benzemiyor bence. Ee, şey, şu an ya çatıdaki herkes bacağa çıkmazsa kaybeder. <laughs> Herkes gitti. Kazandık. Şimdi de harita seçeceğiz. Bence Matrix olsun. Bundan sonra çünkü şey ya çok kayıyor. Biraz ilgili gibi. Tamam, başladık. Lav yükselmeye başladı bu arada. Şey, çünkü üstü yazıyor. Yani anlamayan, anlamayanlarınız varsa diye söyleyeyim. Ve pa- bu parkuru da bitirdik. Neyse. Bu videoyu da burada bitireceğim. Görüşürüz.